Orayı iyice fix yap kızım. Heh, alt tarafını da yap öyle. Alt tarafını da iyice.
Şiba hip.
Hadi bu taraftan da yap.
Hip. Hip. A ha ha.
Ha, bozulmuş mu orada? Fix yap burayı da. Heh. Okey. Aşağıyı da yap kızım. Orayı da yap. O tarafları da yap bak. Orayı da yap. Yap orayı da yap. Orayı da sık. Hadi bir daha sık orayı. Yaptın mı? Aferin.